İşgal altında yürüyemiyoruz diyenler şikayette bulundu ve zabıta harekete geçti. İstanbul Avcılar'da iki saat içinde iki kamyon malzeme toplandı ki içlerinde yok yoktu.
Duba, bariyer, lastik, reklam panoları, kaldırımları işgal eden ne varsa toplandı. İki saatte iki kamyon tıka basa doldu. Tabii kolay olmadı.
Ya kendine zarar vereceksin. Kurban oldum. Bir çek, iki çek. Bak araçla çıkıyorsun, araçtan atlıyorsun.
Avcılar'da zabıta ekipleri kaldırımlar yayalara aittir operasyonu başlattı.
Belediye benden ne istedi beyefendi? Bir dakika oyalanmayın. Belediye ama bir dakika.
Yok yoktu. Esnaf zabıtaya kaptırmamak için direndi.
Bizim bir yardım edin. Emanet bunu ya, ne yapıyorsun? Abi en öndekini sen mısın beyefendi? Dubaları mı topluyorsunuz abi?
Yolu kapatan saksıyı annesine hediye aldığını söyleyen bile çıktı.